Nurhak Doğan, Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesi iki bin on sekiz mezunuyum. Ağustos iki bin on sekiz TUS sınavında temel bilimlerden yetmiş bir nokta dört, klinik bilimlerden ise yetmiş iki nokta altı puan aldım. Yani bu TUS sürecine iki sene boyunca Tustime ailesiyle beraber hazırlandım. Tustime'ın İzmir Şubesi öğrencisiydim. Yani Tustime'ı seçmemdeki amaç hani gerek yayınlarının yeterli oluşu, hocalarının kalitesi ve deneme sınavlarının hani özellikle klinik bilimler tarafında gerçek sınavla yakın olmasıydı. Yani özellikle kaynak sayısı ve sayfa sayısının az oluşu tekrar etmekteki ana kolaylaştırıcı etmenlerden biri oldu benim için. Ee, onun dışında hani hocalar, aynı hocalar zaten iki sene dersinize giriyor. Hani sürekli aynı şeyleri görüp tekrar ediyorsunuz. Hani iki sene boyunca sürekli tekrar aynı kaynakları göre göre hani bu sınava hazırlandık. Ee, deneme sınavlarına girdim. Özellikle girmenizi öneriyorum. Hani iki sene boyunca bütün deneme sınavlarına katılmaya çalıştım. Gayret ettim onlara. Ee, onun dışında tabii e, İzmir Şubesi'ni özellikle parantez açmak istiyorum Tustime'ın. Hani gerek sağlıkları samimi ortam, psikolojik destekleri ve herhangi bir sorunumuz olduğunda kaynak olsun, dersle ilgili olsun, onun dışında olsun e, her türlü konuda yardımlarını esirgemediler. Buradan onlara teşekkürü borç bilirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.